Anayasa Mahkemesi'nin daha önce de kapatma kararları var. Kapatma kararı sonrasında yeniden partilerin doğduğunu görmekteyiz. Bunun e, kökten çözümü nasıl olabilir? Kökten çözümünün e, olabilmesi için kişilerin, bu konuyla ilgili kişilerin siyasi yasaklılık durumunun beş yıl süreyle değil daha fazla süreyle uzatılması söz e, gündeme getirilebilir.
Hı hı.
Bunun da tabii insan hakları ve hürriyeti açısından, özellikle bizim içinde bulunduğumuz Avrupa Birliği e, Ligi açısından da değerlendirilmesi gerekiyor. Bu daha çok akademik bir tartışma ve bu akademik tartışmanın sonucunda ortaya çıkacak bir durum.
Hı hı.
Ama siyasi parti kapatılması gerekiyorsa e, hukuki açıdan kapatılmalıdır. E, Anayasa Mahkemesi'nin de e, konuyu bu şekilde inceleyeceği veya e, e, Anayasa Mahkemesi partinin kapatılmasında karar vermeyerek e, bunun bir hazine yardımının kesilmesine de dönüştürülmesini sağlayabilir. Bu kendisinin takdirinde.
E sanırım dünkü kararda hazine yardımının kesilmesi e, reddedilmişti, değil mi?
Orada e, e, tedbiren e, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı, şimdi burada şu teknik bir ifade, teknik bir tabiri kullanmak zorundayım.
Hı hı. Hı hı.
Burada ceza muhakemesi kanunun hükümleri geçerli. E, tıpkı suçtan elde edilen bir gelirin e, blokaja alınmasını talep eder gibi bu hazine yardımının da e, parti kapatmaya mazhar olan bir e, partinin kullanmaması için bloke edilmesini istedi Anayasa Mahkemesi. Bu bir tedbir. Bu tedbiri de e, Anayasa Mahkemesi'nden istenen bu tedbiri de mahkeme değerlendirdi. Şu anda karar vermedi.
Hı hı.
Daha ileriki bir adımda, yani dosyanın daha somut veriler, yani sadece iddia değil, savunmaları da gördükten sonra verelim şeklinde bir e, yaklaşımı var.
Hı hı.
E, bu da hukuken doğru, mantıklı bir yaklaşım.
Hı hı.
E, bu süreç içerisinde tekrar mahkemece değerlendirilip karara bağlanabilir.
Hı.
Burada mutlak bir ret e, var diyemeyiz.